Merhabalar. Evet, Didim Efeler Mahallesi'nden sesleniyoruz size. Didim Efeler Mahallesi'nde gerçekten harika bir villanın tanıtımı için daha geldik. beş yüz metrekare ars-, arsamız var. İçerisi full eşyalı, home designer tarafından döşenmiş, akıllı sistemli, oto garajı olan, kendine ait bir havuzu olan, kamelyası olan harika bir villa tanıtacağız. Söylerken bile dilim yoruldu. O kadar güzel detaylar var burada. Fiyatımızdan bahsedelim hemen, e, videonun girişinde. Yirmi yedi milyon beş yüz bin T L full eşyalı olarak satılık burası. Evet, gördüğünüz gibi beş yüz metrekare arsa size bu olanakları sağlıyor. Böyle geniş oturma alanları, işte burada, e, altı kişilik bir yemek masası konulmuş. Burada bir salıncağımız var. Çok güzel bir havuzumuz var. Ekstra bir de kamelya alanı oluşturulmuş orada. E, hemen onun yanında da barbekümüz var. Bu imkanlar sadece beş yüz metrekarelik arsalarda sağlanabiliyor. Çünkü daha geniş oluyor. Oturum alanları gayet güzel çıkıyor. E, o yüzden beş yüz metre parası olan için beş yüz metrekarelik arsa alıp burada oturmak, e, bu villaların tadını çıkartmak çok bambaşka, öyle söyleyeyim. Şu arka tarafları gösterdik mi? Kamelyaları, barbeküleri. Evet, orayı da gösterelim. Zaten bu tarz birçok villa yapılmaya başlandı son dönemlerde Didim'de. Özellikle de bu beş yüz metrekarelik arsalar çok rağbet görüyor. Evet, burayı görüyorsunuz. Burası araç otoparkımızın olduğu yer. Üstü ileride kapatılabilir. Kendi isteğinize göre aracınız uzun zaman burada kalacaksa kapatmakta fayda var. Evet, şimdi buradan evin giriş kısmına doğru gideceğiz. Çok da sıcak bir hava var. Evet, şöyle arka tarafı da gezelim. Buradaki peyzaj alanlarını da gördünüz. Yeşil, e, genelde çim ve, e, birkaç tane meyve ağacı dikilmiş. İsteğe göre farklılaştırılabilir. Daha güzel şeyler yapılabilir. Ya da bu bana yeterli ya da hiç yeşillik istemiyorum diyorsanız da bunlar tamamen taş dekorlarla süslenebilir. Gördüğünüz gibi yeşil alanlarımız oldukça fazla. Çocuklarınız buralarda rahatça koşup oynayabilirler. Evet, şimdi evin iç kısmına doğru geçeceğiz buradan. Kamera sistemimiz, altyapımız hazır. Sadece kameraları takmak kalıyor bize. Onun dışında herhangi bir eksiğimiz yok şu an için. Galoş giyeceğim. İçerisi full eşyalı demiştik. Burada bir depomuz var. Şöyle iki saniyenizi alacağım sadece. Hiç videoyu bölmek istemiyorum. O arada siz de en azından evin giriş kısmını görmüş oluyorsunuz. Evet, ben galoşlarımı giydim. Böyle girdik içeriye. Evet, gözlüğümüzü de çıkartalım. Çelik kapımızı kapattık. Burada ayakkabılığımız var. Burada akıllı sistemin kontrol paneli var. Eve giriş dediğiniz zaman bütün ışıklar ve panjurlar kalkıyor. Gayet ferah bir koridor alanına giriyoruz eve gir-, girer girmez. Burada oturup ayakkabılarınızı giyiyorsunuz. Burası da vestiyer. Ceketinizi asıyorsunuz. Ayakkabılarınızı bırakıyorsunuz. Ekstra bir konsol ve ayna konulmuş. En son evden çıkarken buraya bakıp gidiyorsunuz. Evet, mutfak alanından başlayalım.
Mutfağımız ayrı, oldukça büyük bir mutfağımız var. Ekstra burada da dört kişilik bir yemek masamız var. Ee, oldukça güzel dolap renkleri kullanılmış. Beyaz ve ahşap dekorlu ledler de geçiyor içinden. Onlar da güzel bir görüntü oluşturmuş. Çimstone tezgahımız var. Bulaşık makinamızın sadece kapağı gelecek beyaz. Ankastre alınmış çünkü. Buzdolabımız burada mevcut. Fırın ve mikrodalga e, burada size e, ücretsiz olarak, yani eşyaların içinde bunlar da var. Evet, şimdi salon kısmına doğru geçelim. Salonda da çok güzel koltuklar seçilmiş. Bence gayet güzel bir görüntüsü var. Yine ahşap ve açık desenler ağırlıklı bu evde. Mutfakta olduğu gibi. İki tane üçlü koltuğumuz, bir tane de berjerimiz var. Arka tarafta altı kişilik bir yemek masamız. Yani o da bence evin her tarafında yemek masası var zaten. Kalabalık aileler için ideal burası. Evet, bir de konsolumuz var. Oraya da işte özel misafirlerinize kullanacağınız tabakları, bardakları, çatalları buraya koyabiliyorsunuz. Epey de bir e, malzeme alıyor içi. Evet, burada da T V ünitemiz de yine aynı e, desende, birebir aynı kopyası. Hem e, görüntü anlamında daha bütünleyici dursun diye bu şekilde kullanılmış. Evet, T V'nin arka tarafında böyle sedefli boyalarımız var. İtalyan boya dediğimiz. Onlar da bence gayet güzel olmuş. Gri tonlar çünkü her eve yakışıyor. Krem, gri, ahşap, bunların hepsini kullanabiliyorsunuz. Bu odada klimamız da mevcut. Evet, tavanda şöyle gergi deseni var. Bunlar yani bazı villalarda var, bazılarında yok. İsteğe göre değiştirilebilir. İstediğiniz modeli yapabiliyorsunuz. Evet, alt kattaki yatak odamız oldukça büyük bir yatak odası. Gerçekten büyük bir yatak odası. Yani hakkını vermek lazım. Metrekare dibine kadar kullanılmış. Çok güzel bir evden bahsediyoruz. Evet, çift kişilik yatağımız çok güzel böyle e, yatak başlığı ve komodinleri harika duruyor. Burada da yine aynı e, bütünleyici bir tane de dolabımız var. Altı kapılı. Gerçekten harika, geniş bir oda. Perdeler de güzel seçilmiş. Gayet güzel bir dekoru var. Yine klimamız da bu odada mevcut. Evet, burası da alt kattaki banyo ve tuvaletimiz. Oldukça büyük bir banyo tuvalet var burada da. Duşakabini, çamaşır makinesi de içinde. Üstüne yine ekstradan bir tane daha çekmeceli dolap yapmışlar çamaşır makinesinin. O da içine ekstra işte ne koymak isterseniz çamaşır makinesiyle alakalı onları koyabiliyorsunuz. Evet, güzel şöyle ledli merdivenlerimizden yukarıya doğru yatak odalarına doğru çıkış yapacağız. Burada da toplamda üç tane yatak odamız var. Hemen şöyle Üst kattaki ortak kullanım banyomuzu bakalım. Burası da yine aşağıdaki banyo ile hemen hemen birebir aynı ölçüde gayet büyük bir banyo burası. Evet, üst katta arka cepheye bakan biraz önceki alt kattaki odamızın tam üstü oluyor burası. Burada balkon payı olduğu için bu oda o aşağıdaki odadan biraz daha küçük. Ama burada ekstra bir balkon var. Böyle rahatlıkla kullanabileceğiniz gayet güzel bir balkon. Odaya bence şart balkon. E, sigara içmek ister ya da hava almak ister. Yani ön tarafa gitmesine gerek kalmıyor. Direkt burada kendi balkonunu kullanabiliyor. Evet, gördük burayı da. Evet, şimdi şöyle bu odamızdan başlayalım. Daha sonra terası olan çok güzel bir odamız daha var. Onu da size göstereceğiz. Evet, burası da yine ön tarafa havuz alanına doğru bakan bir diğer odamız. Oldukça büyük bir oda yine. Çift kişilik yatağı, dolabı, makyaj dolabı, aynası, ekstra bir dolap daha konulmuş ve kendine ait bir ebeveyn banyosu var. Daha öncesinde şu cam giydirmeden dışarıdaki havuz manzarasını da size gösterelim. Arsanızın ne kadar güzel görüktüğü, önü ne kadar ferah olduğunu buradan anlayabiliyorsunuz. Evet, burası İmbat sahiline yaklaşık iki kilometre uzaklıkta güzel bir bölge. Efeler Villalar bölgesi. Bildiğiniz gibi zaten yıllardır burada e, villa örnekleri size çekiyoruz. Çok güzel villalar yapılmaya başlandı. Çok güzel bir bölge haline geldi. Evet, burada da ebeveyn banyomuz var. Her odamızda klimamız mevcut. Onu da söylemiştik zaten. Evet, şimdi son odamıza, dördüncü yatak odamıza doğru geçiyoruz. Evet, burası da yine çift kişilik yatağı olan, büyük bir dolabı olan harika bir oda ve inanılmaz güzel bir de terası var bu odanın. Bu oda parayı verenin. Parayı veren bu odayı alır. Öyle düşünün. Bütün emek ona ait çünkü çalışmış, parasını ödüyor ve bu odada yaşamak onun da hakkı. Evet, şimdi şöyle açalım. Otomatik panjur sistemi zaten artık var. Bunu söylememe gerek kalmıyor bu tarz villalarda. Burada da harika bir teras alanı var. Gerçekten inanılmaz güzel bir teras burası. Buraya oturma grubu konulmuş. Ekstra bir böyle salıncağımız var. Burada keyif yapacaksınız. Gerçekten bölge güzel, sessiz, sakin bir bölge. Sahile araçla beş dakika mesafede beş yüz metrekare arsası var buranın. Mükemmel bir villadan bahsettik. Bütün detaylarını size aktardık. dört artı bir full eşyalı, beş yüz metrekare arsaya sahip, havuzlu, otoparklı, akıllı sistemli bir villa yirmi yedi milyon beş yüz bin T L A H S İnşaat Emlak tarafından satılıktır.